Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Günaydın, hayırlı sabahlar. Evet.
Ah, tu peux monter doucement.
Sabah gene işe başladık.
Monte, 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 monte. Ne pas peur, monte, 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 monte. Impeccable.
Evet, Fransa Lyon'da inşaat yapımı kule vinç nasıl kullanmalıyız? Yani şimdi kule vinci herkes kullanır ama önemli olan kaza yapmadan, insanlara zarar vermeden kullanabilmek. Önemli olan budur yani arkadaşlar. Yani her şey zaten kontrol sizin elinizde yani ne kadar bu elinizdeki yani taşıdığınız malzeme ne kadar balans yaparsa yapsın, sallanırsa sallansın, balansını kesmek de sizin elinizde. Sağa sola çarpmamak da sizin elinizde. O yüzden aşağıdaki insanları uyararak dikkatli bir şekilde yani acele etmeden yavaş yavaş önemli olan kullanabilmek yani bunu. Bunu herkes kullanabilir. Herkese tabii ki herkes kullanabilir diye bir şey yok da yani herkes dikkatli kullanamaz yani bunu.
Ok.
Bir de böyle bir şey diyeyim size daha doğrusu. Yani mesela orada aşağıdaki insanlar sizin götürdüğünüz yükü tuttukları zamanlar sağa sola çekiyorlar. Biraz o zamanlar kontrolü kaybediyoruz. Yani
On va faire 240, 90, 60. Rue de la Bourse, côté Cabane Bleue.
onlar şarjı biraz kendilerine doğru çekiyor. Öteki sağa çekiyor, öbürü sola çekiyor. O zaman yani kaldırdığınız yükün tam olarak nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Biraz o yüzden indirdiğiniz zaman falan balans yapıyor zincirleriniz. Onu da gene toparlamak sizin elinizde.
Şefimizin almak istediği yük şu anda evet orada. O yükün ağırlığı ben tahminimce söyleyeyim size 3,5 ton falan gelmesi gerekecek. Maksimum 3,5 tonluk bir yük kaldıracağım. Daha şu anda bağlanmadı. Ben sadece tahmin ediyorum. Dün parça parça koyduk. Mesela orada 60'lık falan var. Onları sonradan koyduk. Şimdi ben burada 3,5 tondan 4-5 ton bastırdığım zamanlar bir sıkıntı olduğunu hissediyorum. Ve aşağıdaki arkadaşları uyarıyorum yani. Bir sıkıntı var, kalkmıyor falan gibisinden. Tehlikeli bir iş, riskli bir iş ama dediğim gibi biraz hani bazı insanların kafası geç alıyor. Bazı şeyleri öğrenmeleri zor oluyor. Yani bir özürlülüğü yoksa, bir sakatlığı yoksa biz her insan yapabilir bu işi yani. Korkacak bir şey yok arkadaşlar.
Tu vas monter doucement parce qu'il y a tous les aimants.
Yani yavaş kaldır dedi çünkü dedi yani mıknatıslar var dedi şeyde. Evet. Ekranda göstereyim. Şu anda 2 ton 600 basıyor. Demek ki 3,5 ton değilmiş yani. Bir ton fazla söylemişim. Hemen hemen 10 yıllık eksperyansım var. Yani çünkü bu da şundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Ekrana sürekli bakmıyorum yani panonun ağırlıklarını dikkat etmiyorum. Ondan kaynaklanıyor. Halbuki yani dikkat etsek oysa tabii daha güzel olur. Yani zaten bazı şarjlar belirli bir kapasiteye sahip kaldırma.
Tu vas monter.
Şimdi buna biz de tutup da yani 4-5 ton bastıracak halimiz yok yani, söylüyoruz zaten. Böyle böyle diye.
On va le mettre vers Claudine.
Bugün buradaki duvarı yapacağız arkadaşlar. Merdiven boşluğundaki duvar yapılacak bugün.
Alors, hop, il faut mettre un coup de raclette, de la grande raclette.
Yani raklet spatülle kazıması gerektiğini söyledi arkadaşım. O yüzden beni durdurdu. Beton pislikleri falan kalıyor bazen panonun yüzünde, kenarında falan. Onu duvara sıfır koyacağız. O yüzden beton pisliklerini temizle, ondan sonra koyalım diye arkadaş şey yaptı. Ben de o yüzden durdum burada yani.
Tu vas mouler un petit peu.
Hı hı. Peut-être il y a des virages, je sais pas.
Roule doucement.
Evet arkadaşlar, gün içinde çalışmalarımız bu şekilde sürüyor yani. Gidiyor. Videolarımızı beğenip yorum atarsanız seviniriz. Abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Merak ettiğiniz konuları, sorunları bildirebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum.
Monte doucement. Vas-y, monte, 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 monte. Ouais, c'est nickel. Bouge pas, bouge pas.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.